Nereye? Stable'a ya. Koştum free'ye.
Kapıları açın, free bana bırakın ya. Ben yine şeyi unuttum.
Vay abi. Anahtar alamıyor mu?
Yok, unuttum ya yine.
3 defa açtım. Daha hiç red çıkmadı lan.
<clears throat>
İnşallah çıkar abi.
Az gibi. Gidelim mi?
Loot yapıyorum.
Okey.
Ben gidiyorum kapışmanın oraya doğru ya. Burası neresi? Otelin oraya.
Vay.
Otelin oraya doğru.
Bomba attım puşta. Furkan abi puşta. Dur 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 geliyorum puşlama.
Oğlum puşta adam ya.
Bombayı yedi adam.
Bomba yemedi kardeşim, yememiş ya. Bota attın sen bombayı. Boku bokun öldüm ya. Adam sağda köşede pusuyor.
Helal.
Biri öldü.
Tek de herhalde.
Çok güzel emlediniz oğlum beni ya.
Abi bomba attım.
Sevmiyorum işte böyle oyun. Bombayı falan gelmedi kardeşim, bomba falan ya.
Adamın içeride olduğunu nereden bileyim abi ya? Buradan ses al.
İçeride değildi ki adam. Adam içeride falan değildi oğlum. Adam solda. Bak bak şu an orada baktığın yerdeydi. Kırmızı çantanın olduğu yer.
Burada mıydı?
Kırmızı çantanın olduğu yerde.
Tam bombamı yemiştir buradaysa abi.
Yemedi abici. Neyse siktir et, boş ver.
Zıpladı.
Odadayım.
Dikkat et.
Sen mi sıktın abi?
Abi ameliyattayım ben, sıkmıyorum. O da yine boş. Amına koyayım. 4x kullanmasın.
Forbidden'da aç dedim ben sana.
Çok kötüler. Mermi dolduracağım.
Dur. Abi bizim kaskını taşıyabilirsen çok hüre geçersin.
Aldım. Sese gidelim mi? Bekleyelim yoksa.
O adam fark etmez.
Bana da fark etmez.
Biri G3, biri sıkar o adamları. Biri öldü.
Hadi gidelim o zaman.
Atla. Sağdan gideceğiz. Yerde döndü fight.
Önümüzde sprey varmış.
Öldü bir.
Helal.
Aşağıda öldürmüş birini. Korusana be.
Bakıyorum.
Gel bunu çek sen de.
Bu şey quick kit. Yo değil. AK'si var.
İş daha var o zaman. G3'lü birisi vardı çünkü. Yatarak çekseydin keşke.
Hadi ne yapalım? Gidelim mi çıkışa?
Peki.
Bir daha da dedim ya sana.
Ne zaman gelecek?
Yarın falan gelecek herhalde. Dur bir yazayım.
Gireriz.
Botlar vurulmuş.
Önemli olan oda açılmış mı?
Açılmamıştır büyük ihtimalle, aç.
Adam var.
Vur vur çabuk vur çabuk.
Abi koştum geldim. Vallahi koştum. Stamina yoktu.
Okey ben çıktım, hadi görüşürüz.
Nereye?
Çıktım.
Getireceğim eşyalarını, çıkma.
Fala koy fala. Fal yeleği var ya alacağım. Fala koy. Mermiyi çıkar. Bombayı al. Şeyi yap.
Ben yaptığım çok yanlış bir şey ama. Hayırlısı.
Bence alma onu. Bence yapma onu. Gümrükte gidersin bak sana söyleyeyim.
Çekeceğim ya. Çantan nerede senin?
Sası da al sası. Hatta içeceği al diyeceğim de şeyin yok senin.
Çantası yok.
Odanın içine bak bir. Aynen odanın içi.
Uğraşmayacağım o.
Odanın içine atmıştır diye diyorum belki çantayı o yüzden.
Ha.
Çantasız girdi bu ya. Anasını satayım. Olcay abi çıktı mı?
Diyor buradayım.
Abi senin zırhı almasam olur mu?
Alma ya, benim hiçbir şeyim alma.
Oy.
Ben nasıl 800K'yım ya? Adamın çantası nerede acaba? Çantası girmiş olamaz bence. Çantası
Aşağılarda bak, resepsiyonun arkasına falan.
abi ya buraya droplamaz görmeyeceği yere.
Ben bazen direkt dropluyorum. Bekliyorum çantayı.
Kaskı aldım. Sağ ol ya bot kardeş. Gittiğin. Amaçsız bir MPX yapmış adam, saçma.